Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün hangi karakterle girsem acaba kararsızım. Zaten artık şöyle bir şey oldu, anlatayım size. 520 yaptığınız karakterler 500'e düşüyor. 530 yaptığınız 524'e düşüyor. Böyle bir kural geldi. Bence kötü. Sizce iyi mi kötü mü yorumlara yazın. Bir de 599 yapıyorsun, 574'e düşüyor. Çok saçma bir şey bence. Saçmaysa saçma yazın yorumlara. Saçma değilse saçma değil yazın. Neyse, bugün Rosa girelim. Rosa'yı uzun süre girmiyordum. Direkt hesaplaşma girmeyi düşünüyorum. Maçımız başladı. Alalım kutuyu. Orada bir Rico var. Rico'ya bulaşmamamız lazım. Bizi öldürür. Bu arada arkadaşlar dün video atmayı unutmuşum. Lütfen affedin beni, çok özür dilerim. Bugün atıyoruz. Bir de bugün özel bir gün. 10. video özel. Bak hayır hayır. Size yani gün elbet göstereceğim önünüzü. Hemen kupa kaybettik, anlamadım onu ben. Saçma oldu biraz. Hem de nasıl saçma oldu. Görev yapalım. Ona göre bir karakter alalım. 4 düşman yok soygun modunda. Yorgun yarışmaya katılan harikalı Rita'lar oynayalım. 24 düşman gidersek 500 jeton geliyor. Ben de galiba kademe atlıyorum. Sizinle birlikte kutu açtığım için her zamanki mutluyum, mutsuz değilim. Ben sizinle kutu açtığımda çok mutsuz oluyorum. Siz kırın arkadaşlar. Ben şunları engellemeyi düşünüyorum. Oğlum sadece bir hemen gittik. Kırın şunu, kırın kırın. Ya gücünüz de mi yok? Direkt güçleri de yok. Bu arada neyi beğenmedim ben. Adam öldüremiyorsun. O kötüymüş. Neyse bir maç daha girelim. Hemen pes etmek yok. Bu ne? Ne saçma, benim adam öldürmem lazım abi ya. Adamları biraz yanıma koysanız çok güzel olacak. Onu ben aldım. Bunu da ben aldım. Bunu da ben aldım. Ama kaybettik yine, ben onu anladım. Kaybediyoruz. Neden yenilgi? Zafer olsa Barına'yı da beğenmedim. Yok alıyorum ama beğenmiyorum. Az da adam öldürüyorum. Çok da öldüremiyorum.
Bu maç nasıl? Tamam, yanımda neden birileri de olmuyor benim? Bu ne şimdi? Bu ne, ben nasıl adam öldüreceğim? Bana cevap verin. Cevap verin. Tam Piper. Piper. Zaten bu karakter bu arenada alınır mı? Bu arenayı da beğenmedim. Sıradaki yarışmaya katılan haritalarımızdan gelsin. Ya bu arenada da alamıyorum adam. Öldürmem lazım benim. Işınlanalım yanlarına. Onlar bize ışınlandı. Biz onlara ışınlanacağız. Ama Mike vuruyordu. Birini öldürdü. Şu Mike öldürücü. Şu Jesse'yi alalım. David aldı. Ben alamadım. Hayır, Mike çok fena vuruyor. Bu arenayı da sevmedim. Her arenaya onay vermiyorum. Sevmiyorum. Öf, ne biçim bir harita veriyorsunuz. Hadi Spike sen. Abi vurmuyor ki adam. Adamlar. Aldık. Zafer ama adam öldüremiyorum. Zafer bizim için şu an önemli değil arkadaşlar. Amacımız sadece adam öldürmek. Zafer değil. Arkadaşlar, adam öldürmek önemli değil derken şey manasında dedim. Görevimiz olduğu için maç kazanmak önemli, önemsiz dedim. Adamlar bizi öldürdü. Ben onları öldürmem lazım fakat. Şurada adam var da oraya nasıl zıplayacağımı düşünüyorum. Spike. Spike öldü. Yeşil şeye girelim. Nereye ışınlanacağız? Ya nereye ışınlanıyorum ki ben? Oho. Bari alayım buraya gelmişken. Ya nasıl buraya ışınlanırım?
Kutuyu kırmayacağım bilerek. Artık gel Spike, sen zorluyorsun be kanka. Penny Penny Penny. Hayır ya. Çıldırıyorum şu an. Hadi bari alalım. Düşman yok ettim diye biliyorum. Ya bir düşmandan olmuyor mu ya? Bak bu arenayı sevdim. Böyle arenalar çıksın. Neyse bir yarışmaya katılan haritalar daha girelim. Bu nasıl? Bu atlama şeyleri olduğu için sevdim. Oraya geçmek istiyorum. Onları öğrenmenin taktiği. Oho, sizin oyunculuğunuzu ne yapalım biz? Siz kaç yılında oynuyorsunuz? 1980'den mi geliyorsunuz? Çok kötü oynuyorsunuz. Rock show yapacak. Ya orada adam vardı. Ben niye atladım ki? Primo. Öl Primo. Primo, Primo. Öldü Primo. Ve zaten görevimiz de tamamlanıyor. Artık burada doğan adamları öldüreceğim de bunların da şey etkisiz oldukları için öldüremedim. Edgar beni öldürdü. Oho, adamlar bizi aldı resmen. Sadece amaç bizim şey yapmamız lazım. Kalelerin canını düşürmemiz lazım. Ve şuradan niye geçemiyorum ben? Ha şey. Oho, onlar aldı. Bizim de 16 mıydı 6 mıydı? Neyse arkadaşlar, sizinle demiştim kutu açmayı çok seviyorum. Şimdi sizinle birlikte kutu açacağım. İnşallah kutudur. Ya kutu dedim, 200 altın çıktı arkadaşlar. Bir an şanssızlığa geldi galiba. Arkadaşlar bir maçta girelim. Şuradan atlayalım. Ben ne yaptım? Ha, buraya atlayacağım. Ya tek ben mi buraya geliyorum? Hadi Mortis.
Oho, biz ikimiz yapamayız. Bir Mortis vursana kaleye. Adamın dibi Mortis. Kralsın. Başa belasın. Bu arada da sevdim. Bu arada arkadaşlar ben size sezondan bu kadar düşeceğimi sanmıyordum. 200 300 kupa kaybettim. Bakalım kaç kaybetmişim. 16.732 idik. Şimdi 16.523 kaç kupa düşmüşüz yani sezondan epey bir kupa gitti. Hayra da oyunu bıraktı bildiğiniz üzere. YouTube'da videosu goodbye videosu attı. Neyse onu geçelim. Hayır yanlış yere tıklıyor. Artık Rosa'yı soygunda boş boş oynuyorum. Sen bir gel, sen bir gel Piper. Beleşti ama. Tabii şimdi sen kaçma ha. Sen bak kaçayım deme, kaçayım deme. Çok sinirim bozuldu. Öldü şu Piper'da. Canımızı şey yapalım, etkisiz yapalım. 6900 canı kalmıştı kalenin. Hadi bir canı kaldı, hadi öldürürsünüz. O kale de gitti. Ve arkadaşlar bugünlük de videomuzun sonuna geldik. Sizleri çok seviyorum. Sağlıkla kalın. Brawler Eymen kanalında kalın. Bay bay.